Zaman ya eyyühen nas tabirini kullanıyor. Ey bütün insanlar! Böyle bir hitabın içinde insanlığın tamamı dahildir. Renk ayrımı yoktur. Irk ayrımı yoktur. Memleket ayrımı yoktur. Arabistan, Acemistan, toprak ayrımı yoktur. Çünkü bütün mülk Allah'ındır. Lehu mülkü's semavati vel ard demiyor mu Kur'an-ı Kerim? Lehu Allah'ındır. Mülkü's semavati, bütün göklerin mülkiyeti. Vel ard, yeryüzünün mülkiyeti Allah'ındır. Yeryüzünün mülkiyeti Allah'ın olduğuna göre yeryüzündeki bütün insanlar da Allah'ın kullarıdır. Allah-u Teala'nın yaratmasıyla sudur etmiştir. Rengi siyah olanları da Allah yaratmıştır. Rengi beyaz olanları da Allah yaratmıştır. Doğudaki insanları da Allah yaratmıştır. Batıdaki insanları da Allah yaratmıştır. Velillahil meşriku vel mağrib. Doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ındır. Allah'ın dininde bir ayrım yoktur. Doğulu batılı ayrımı yoktur. Siyah beyaz ayrımı yoktur. Türk Kürt ayrımı vallahi yoktur. Eğer ülkemize, bölgemize, dünyamıza İslam hakim olsaydı ırk ayrımı olmayacaktı. Eğer dünyamıza İslam hakim olsaydı renk ayrımı olmayacaktı. Eğer dünyamıza İslam hakim olsaydı asla ve kata zengin fakir ayrımı olmayacaktı. Çünkü ya eyyühennas, ey bütün insanlar. Diyeceksiniz ki hocam yirminci asır kapanıyor, yirmi birinci asra girmek üzereyiz yedi sene sonra, iki bin yılına giriyoruz. Dünyada renk ayrımı mı var? Olmaz olur mu kardeşim? Amerika'yı görmüyor musunuz siyahlarla beyazların kavgasını? Zencilerle beyazların kavgası var mı yok mu? Çığ gibi var. Bakın yirminci asır kapanıyor. Daha dünyanın en ileri memleketi sayılan Amerika'da vallahi renk kavgası var. Siyah beyaz kavgası var. Amerikan medeniyeti İslam medeniyetinden Allah şahittir ki on dört asır geridedir. on dört asır geride. Niye? on dört asır evvel, yani bin dört yüz sene evvel Mekke-i Mükerreme'de simsiyah Habeşi bir köle olan Bilal-i Habeşi ile beyaz ırka mensup Araplar, Müslüman Araplar kardeş oldular mı olmadılar mı? Bakın İslam halletmiş. Ama işte şu asırda koskoca bir Amerika siyah beyaz kavgasıyla için için kahrolup gidiyor. Kahrolup gidiyor. Irk ayrımı yoktur. Katiyen İslam'da Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Fransız, İngiliz ayrımı olamaz. Bütün insanlar Allah'ın kullarıdır. Bütün müminler Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetidir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn sırrına mazhardır. Bütün alemlere, yani Kürtlere, Türklere, Araplara, Acemlere, İngiliz'e, Fransız'a, bütün yeryüzüne rahmet olarak gelmiştir. O rahmete iman eden adamın bir diğerinden farkı yoktur, üstünlüğü yoktur. Şu İslam'ı görüyor musunuz müminler? Ne kadar nettir, ne kadar açıktır, ne kadar sahihtir, ne kadar sarihtir. Ey bütün insanlar! İnna halaknâküm min zekerin ve unsa. Sizi bir kadınla bir erkekten yarattık diyor Mevlamız. Sizi bir kadınla bir erkekten. Erkek dediği Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam, kadın dediği siz söyleyin Havva validemizdir. Bütün bir beşeriyet, yeryüzünde şu kadar milyar insan varsın olsun. Doğu, batı, güney, kuzey, bilumum dünyadaki insanların tamamını Allahu Teala getirip bir kadınla bir erkeğe, yani Adem ile Havva'ya dayandırdı mı, dayandırmadı mı? Dayandırdı. Bakın, süzdü, söktü, çözdü, getirdi. Bütün insanlığın aslını, esasını, temelini, esasını bir kadınla bir erkeğe bağladı. Ne muhteşem bir tefsir, ne güzel bir netice. Bir kadınla bir erkek. Temelimiz, esasımız oradan doğuyor, oradan yayılıyor, oradan çoğalıyor. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. Sonra sizi kabilelere, yani milletlere, topluluklara, kavimlere, kabilelere ayırdık. Ama kökünüz bir. Ama temeliniz, kökünüz Adem ile Havva.
Sonra sizi kabilelere, milletlere ayırdık. Ve cealnâküm şuub, Arapça şube, şube kelimesi cem'idir. Şuub, şubelere. Kabail kabilenin çoğuludur. Kabilelere, boylara, milletlere, kavimlere ayırdık. Çeşitli kavimlerden, çeşitli kabilelerden olabilirsiniz. Çeşitli boylardan, soylardan gelebilirsiniz. Ama falan soyun falan soydan üstünlüğü yoktur. Falan milletin falan milletten de üstünlüğü olamaz. Peki üstünlük nedir ya Rabbel Alemin? İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Sizin Allah katında en üstününüz, en şerefliniz Allah'ın dinini hayatına hakim kılanlarınızdır. Bütün işlerini, bütün dünyayı, davalarını, dünyalarını, hayatlarını Allah'ın nizamına göre yaşayanlardır. Kim daha dindarsa, kim daha Müslümansa, kim daha ileride bir takva sahibi ise, kim İslam'ı tam yaşıyorsa en şereflisi odur. İslam'ı yaşamayanlar Cumhurbaşkanı da olsa şerefsizdir. Ayet-i kerimeye göre. İslam'ı yaşamıyor, içki, kumar, zina, fuhuş, rezalet içindeyse Allah katında bu adam makamı başbakan da olsa vallahi şerefsizdir, billahi şerefsizdir. Ayet böyle ifade ediyor. İnne ekremeküm, sizin en keremliniz, en şerefliniz, en değerliniz, en tutarlınız, en olumlunuz, en mükemmeliniz etkaküm, takva mertebesinde Allah'ın dinini yaşayanlardır. Haramlardan sakınanlardır. Günahlardan sakınanlardır. Cürümden sakınanlardır. İsraftan sakınanlardır. Kötülüklerden kaçınanlardır. Haramdan kaçınmıyor, günahtan sakınmıyorsa bu kişilerin Allah katında şerefi yoktur. Bu kadar basit. Bakın İslam ne kadar özetledi insan hayatını. Özetledi, bir demet çiçek konuyu ortaya koyuyor. Böyle karışık felsefelere, anlaşılmaz izahlara gerek yok, gayet basit. Demek ki bütün bir beşeriyetin esası bir kadınla bir erkek. Demek ki kadın olmasa erkek noksan kalacaktır. Erkek olmasa kadın noksan kalacaktır. Mana oradan bu çıkıyor. Demek ki kadın olmasa hayat olmaz, erkek olmasa da hayat olmaz. Hayat dediğimiz şey kadınla erkeğin beraberliğinden zuhur etmiştir. Kadınsız dünyayı düşünemezsiniz.
Kadınsız hayatı da düşünemezsiniz. Çünkü Allah insan dediğimiz en şerefli varlığı, en şerefli mahluku kadının rahminden dünyaya getirmiştir. Bakın, kadının rahminden. Allah kadınlara rahim diye bir organ vermiş mi vermemiş mi? Vermiş. Kadın, rahim. Kadınların insanın teşekkül ettiği organına rahim deniyor. Bak Allah kendi ismini vermiş. Rahim kelimesini biliyor.